T G R T Euro ekranlarından sağlıklı günler sevgili izleyiciler. Doktorlar Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Bugün sizlere cilt yenilemede yeni nesil yöntemlerden bahsedeceğiz ve aramızda çok değerli bir konuğumuz olacak. Kendisi Türkiye Hastanesi doktorlarından dermatoloji uzmanı Doktor Metin Oğuz bizlerle olacak. Ben hemen hocama da dönmek istiyorum. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ee, bir güzel bir mevsime başladık. Bizim kozmetik işlemlerimizin çoğu e, bu aylarda başlıyor.
Kış dönemlerinde değil mi hocam?
Kış dönemlerinde evet, yoğun bir şekilde başladık.
Evet. Evet.
Her şeyle birlikte hazırlıklarımızı yapmıştık.
Evet.
Ee,
Konularımız da bugün birbirinden önemli hocam.
e, önemli ve tam böyle işte mevsimimiz de açıldı.
Evet. Hocam cilt yenilemede yeni yeni gelişmeler var ve teknoloji geliştikçe bu yöntemler daha da artıyor.
Evet.
Peki hocam biz daha sağlıklı, parlak bir cilde nasıl kavuşabiliriz? Sağlıklı bir cilt nasıl olmalı?
Şimdi sağlıklı cilt, e, sağlıklı beslenen e, kişilerin cildidir. Çok güzel bir şey. Bir şey yapmadan önce biz düzeltmeye çalışıyoruz. Orta Doğulu bakış olarak. Aslında bozmamayı öğrenmemiz lazım.
Bu çok önemli.
Heh, yani bozmayalım. Ben e, hastalarıma genellikle birçok konuda maalesef Japonlara örnek veriyorum.
Evet hocam çok güzel cilt yapıları var.
Heh, Japonlara örnek veriyorum.
Evet doğru.
Onlar diyorlar pirinç suyu mu?
Hı hı.
Pirinç suyu değil ki, bozmuyorlar. Ne yapıyorlar? Beslenmeleri çok e, güzel.
Bu çok önemli.
Beslenme ciltte çok önemli. Hatta en çok kullandığım, ben e, üst katımda diyetisyenler çalışıyor. Onlardan çok e, hastalara diyet anlatmaya çalışıyorum. Tabii e, kalori hesabı yapmıyoruz. Biz zarar veren şeyleri anlatıyoruz.
Hı hı.
Önce beslenme.
Evet.
Üç e, şeyin etkisi e, ciltte birikici. Bir, güneş. Yani çocukluktan beri aldığınız güneşin toplam etkisi oluyor.
Hı hı.
Çocuklukta sokaklarda dolaşırken gördüğümüz işte güneş yavaş yavaş birikerek ileri yaşlarda. E burada bir de e, ten rengi önemli.
Hı hı.
Mesela biz ten rengine göre altı gruba ayırıyoruz insanları. Ten rengine göre değil de güneşe etkilenmesine göre. Hiç bronzlaşamayanlar bir numara, zenciler altı numara. Bunların ikisinin arasında neredeyse otuz kat fark var.
Evet hocam.
otuz kat fark var güneşe dayanıklılık açısından. O yüzden e, bir güneşten korunma, iki beslenme. Ben e, gene hastalarıma çok söylüyorum. E, yanlış beslenme cildi altı ayda bozar. Karaciğeri, kalbi, pankreası kırk yılda bozar.
kırk yılda bozulur.
kırk yılda bozar. Yani sen böyle yani cildin için sağlıklı beslenirken aslında kendini bütün diğer hastalıklardan tutuyorsun. O yüzden Japonlara örnek veriyorum.
Evet hocam. Biz hocam evet cildi besleyelim diyoruz ama sağlığımıza da dikkat edelim diyoruz beslenmeyle birlikte.
Evet.
Bir de hocam şöyle bir durum var. Son zamanlarda çok fazla gündemde. İçeriden kolajen takviyeleri, besin takviyeleri. Bunlar ne kadar önemli cilt için hocam?
Tabii ki çok önemli. İşte bu anti-aging buradan başlıyor.
Hı hı.
Yani e, önce ama bu takviyeler işte kırklarda başlaması lazım. Yani altmış yaşındaki insanı düzeltmeye çalışmak, eklemlerini, kalbini, cildini ama önlemeye başlarsanız e, önceden kırk, otuzlu kırklı yıllarda sağlıklı beslenmeye başlarsanız, korunmaya başlarsanız o yaşlarda daha az ihtiyacınız oluyor.
kırklı yaşlarda başlamalıyız. Tabii doğru. Hı hı. Hı hı.
E, bir dedik güneşin etkisi birikici.
Güneşe maruz kalmamak gerekiyor çok fazla.
İki, karbonhidratların etkisi birikici. Ne kadar çok karbonhidrat birikirseniz o kadar zarar görüyorsunuz. Metabolik sendrom diye bir şey var biliyorsunuz.
Evet hocam.
Metabolik sendrom yanlış beslenme sonucunda olan bir şey.
Hı hı.
E, Birçok hastalık, e, tansiyon, kolesterol, şeker, kalp e, bu metabolik sendromla alakalı.
Hı hı.
Ve bunlar işte kırklardan sonra görülmeye başlıyor. Ama aynı insanlar yanlış beslendiği zaman on sekiz yaşında, on altı yaşında sivilcelenmeye başlıyorlar.
Bu sefer de akne ve sivilce yapıyor.
Heh, sivilcelenmeye başlıyor yanlış beslenme sonucunda.
Evet. Hı hı.
Ee, üçüncü şey de sigara.
En önemlisi aslında değil mi hocam?
Heh, bunların birikici etkisi.
Hı hı.
Kişilere diyorum ki bir paket sigara içersen öksürürsün. Bir kamyon içince ya koa oluyorsun ya kanser oluyorsun.
Evet hocam, sigara en önemli data, detay zaten değil mi yani cilt sağlığımızı bozmak için?
Şimdi biz e, işte dediğim gibi üç şey, e, güneş, karbonhidrat ve sigaranın etkileri e, bütün vücuda, sadece cilde değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama ciltteki etkileri daha çabuk gözüküyor. Söylediğim gibi e, ciltteki e, bo, cildin bozulması üç ayda altı ayda oluşuyor.
Evet.
Yanlış beslenmeye başlıyorsunuz hemen şey çıkıyor, e, sivilcelenmeye çıkıyor özellikle. E, yiyeceklerde sivilce yapan şeyler. Biz şu anda eskiden e, ergen sivilcesiyle uğraşıyorduk. Şimdi yetişkin sivilcesiyle uğraşıyoruz.
Çok farklı şeyler değil mi hocam?
Ya tabii ki kesinlikle öyle.
Yedikleri besinlerden de kaynaklı. Yani yağlılar.
Yani on sekiz yaşından sonra devam eden sivilce yetişkin sivilcesi ve hormonal sebeplerle oluyor.
Evet. Evet.
Ama biz onu da eskiden gene e, adet düzensizliği ya da yumurtalıkların bozduğunu zannediyorduk.
Hı hı.
E, ve ve tamamen onu da beslenmeden olduğunu, hatta adetleri de e, şeyin e, hormonları bozan şeyin yanlış beslenme olduğunu biliyoruz.
Ama şu an tamamen başka bir boyut. Yine yanlış beslenme. Evet hocam.
Ya beslenme çok önemli.
O kadar fazla ki hocam zaten şu anda.
Yani önce düzeltmeden önce bozmayacağız.
Evet. Evet. En önemlisi bu.
Ne yapacağız? Bir kere güneşten korunacağız. Bu güneşten korunma kendi cilt tipimize göre.
Hı hı.
Herkesin cilt tipi farklı. Yani bu yağlı ve kurudan başka e, açık tenli, koyu tenli, güneş hassasiyet olarak var.
Hı hı.
Kış var. E, Yaz farklı.
Önümüzde kış zaten hocam, evet.
Ben özellikle yaz aylarında güneşe hassas kimselerin ve açık tenlerin mutlaka fondötenli bir güneş koruyucu kullanmasını tavsiye ediyorum.
Evet. Güneş kremi.
Çünkü fondöten parlak ışıktan e, buraya girerken azıcık fondöten koydu parlamasın diye, ama bu ışıkların cildin içine girmesini de önlüyor o.
Hı hı. Evet.
Zarar vermesini önlüyor. Yaz aylarında ve güneş hassas olduğunda fondötenli güneş kremi. Ha bir de kışın bile güneş kremiyle e, kullanalım diyorlar.
Kullanmamız gerekiyor.
Ben ona diyorum o zaman yatarken de kullanın. E, güneşli bir rüya görürsünüz.
Aslında biz güneş kremini her zaman mı kullanmamız gerekiyor hocam?
Böyle bir şey yok. Her zaman kullanmaya gerek yok. Kişisel farklar var.
Hı hı.
Ama yazın mutlaka kullanmamız lazım.
Evet.
Bir de alışkanlık önemli. Yazlıkta e, çalışan var. Ya şey yazlıklarda yaşayan var, dışarıda çalışanlar var.
Evet.
Bunlar farklı. Önce koruyacağız. Ondan sonra he, bu sağlıklı beslenme.
Evet.
Yanlış beslenmelerden sakınacağız. Çok tıkınmak, karbonhidrat, şeker tıkınmak.
Hazır gıdalar.
Hazır gıda biraz e, şey e, yüzeysel bir şey, yani tam bir şey ifade etmiyor.
Hı hı.
Karbonhidrattan uzak duracağız. Şekerli şeylerden uzak duracağız.
Karbonhidrat ağırlıklı ve şekerden.
Çünkü şeker vücuda her alınışta insülin salgılatıyor.
Hı hı.
İnsülin diğer bütün hormonların e, sistemini bozarak e, cildin yağlanmasını sağlıyor. Bizde ilk gördüğümüz şey.
Evet hocam.
E, erken yaşlanmayı da sağlıyor.
Hı hı.
Kıllanmaya sebep oluyor. Sivilcelerin en önemli sebepleri yiyecek.
Yiyecek.
Şimdi e, sağlıklı beslenme. E, burada belki biraz ters gelecek ama e, ben süt ürünlerine de e, biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii hocam, buyurun.
Özellikle inek sütü artık kaçınılması gereken bir gıda olduğunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Çünkü inekler maalesef e, devamlı bir inekten bir senede dokuz ton süt ve bir tane buzağı alınmaya çalışılıyor. Bu yüzden bütün inek sütleri hormonlu. Daha inekten çıktığından itibaren hormonlu çıkıyor.
Evet hocam.
Bununla yapılmış peynir, yoğurt, ayran, kefir, onlar da hormon ihtiva ediyor.
Yani eskiden biz bunları daha çok değil mi hocam?
Ve eskiden e, yani gururla söylüyorum ineklerle uğraşmış birisi olarak, ama eski şeyler yok.
Öyle aşılanırdı yani süt içelim, peynir yiyelim, evet. Şu anda maalesef ki evet.
Şu anda cildi bozan bir şey.
Hı hı.
Sadece cildi değil, cilt e, biraz önce söylediğimiz gibi ciltteki etkiler çok kısa sürede gösteriyor kendini, altı ayda.
Hı hı.
Ama vücudun diğer bölgelerindeki etkiler otuz kırk sene sonra çıkıyor ortaya. Mesela Çinliler diyorlar ki bizde meme kanseri yok çünkü biz süt tüketmiyoruz diyorlar.
Evet. Ya evet hocam.
Mesela o çünkü e, progesteron, e, sütteki progesteron hormonu e, göğüsleri de etkiliyor.
Hormonu.
Erkeklerde jinekomastiye sebep oluyor. E, ha, şu anda en çok bizim ve bütün hekimlerin, çocuk hekimlerin uğraştığı erken ergenlik.
Evet hocam, çok fazla. En erken yaşlara inmeye başladı çünkü.
Erken ergenlik, on iki yaşındaki çocuklar geliyorlar bize.
Er, evet, evet.
Karşında on altı on sekiz yaşında biri var zannediyorum. Sivilcelenmeye başlamış, kıllanmaya başlamış, böyle sesi kalınlaşmış. on iki yaşında daha.
Evet.
Bu çok şekerli şeyler, e, tıkınmak diyelim.
Hı hı.
Tıkınmak ve süt ürünleri.
E buna e, biraz inek sütünden biraz uzak durmamız lazım.
Biz bu durumda süt ürünlerinden biraz uzak mı durmamız gerekiyor hocam? Hı hı.
E, bir de tavuk, böyle çok tavuk tüketilmesi, hormonlu kısa sürede e, altmış günde kesilen tavuklardaki hormonlarda da çocuklarımızın erken ergenliğe sebep oluyor, sivilcelenmesi sebep oluyor.
Evet, onlar da hormonlu. Evet, evet. Hı hı.
Biz biraz önce şeyden bahsediyorduk. Yetişkin sivilcesi.
Evet.
Yani yetişkin sivilcesi bu yiyeceklerden dolayı da e, ergen sivilcesinden daha fazla uğraşıyoruz. En az iki kat daha fazla.
Ve daha kalıcı olabiliyor değil mi hocam?
E çünkü yiyeceğe devam ettiği müddetçe ben bugün kırk yaşındaki bir kırk yaşındaki bir hastaya çok şiddetli, yani en güçlü sivilce tedavisine başladım.
Er, evet. Aynı, aynı şekilde beslenirse.
Ama
Hocam onlar da çok sağlıklı değil değil mi baktığımız zaman? Şimdi ergenlerde mesela çok sivilceli ve akneli olan mesela çocuklarımız var ama içeriden bazı ilaçlar içiyorlar.
ama bunun be,
Mesela o ilaçlar da biraz büyümeyi engellemiyor mu hocam?
yok. Yani ne için?
Hı hı.
Er, ergenliği önlemek için mi?
Kullanmış olduğu, yok hocam, kullanmış olduğu sivilce ilaçlarında.
Yok, sivilce, sivilce ilaçları e, yapmaz onu.
Hı hı.
Çünkü bunu veren o sivilce ilaçları kontrol altında e, tüketilir ve bunu tedavi veren doktorlar ne yapıp yapmayacağını bilir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Benim ölçüm o sizin e, korktuğunuz ilaçları başlama. E, on üç on dört yaşında bir çocuksa ebeveynle yan yana getiriyorum.
Hı hı.
Boyu yaklaştıysa sana rahatça başlayabiliriz diyoruz.
Evet hocam.
Bazen çok şiddetli sivilcede iz kalmaması için erken başlamak gerekiyor.
Hı hı.
Erken baş ama benim bahsettiğim kırk yaşındaki birindeydi.
kırk yaşında, evet hocam.
kırk yaşında hala sivilcenin devam etmesi tamamen yanlış beslenmeyle alakalı.
Hı hı. Evet. Bu da hiç normal bir şey değil tabii ki.
Heh, bu beslenme çok önemli.
Hı hı.
Beslenme iyi yönü de var, kötü yönü de var.
Kötü yönde.
Kötü yönünden sakınacağız, iyi yönünden de ne besleneceğiz? Çünkü e, vücudun temel yapı taşı protein ve yağlar.
Hı hı.
Sağlıklı protein ve sağlıklı yağ almamız lazım.
En önemlisi.
Karbonhidratlar sadece enerji veriyor.
Evet hocam.
Esansiyel yağ asitleri e, çok kıymetli. Onları almamız lazım. Cilt sağlığımız için, beyin sağlığımız için. Zaten insan bir bütün.
Hı hı.
Biz cildine bakarak e, o kişinin bütün e, yüz analizi değil, sağlık analizini yapabiliyoruz.
Yüz analizini yapabiliyorsunuz aslında. Hı hı. Sağlık analizini.
Ben böyle sizin mesafenizden oturarak hiç yakından muayene etmediğimden fırça çekmeye başlıyorum.
Hı hı.
Çok tıkınıyorsun, çok şeker tüketiyorsun diye.
Evet.
Cilt renginden bile anlayabiliyoruz.
Evet hocam. Peki hocam kırklı yaşlardaki hastalara ne gibi tedaviler uyguluyorsunuz?
Burada şiddet önemli.
Evet.
Yani hastalığın şiddeti, bütün tedavilerde olduğu gibi hastalığın şiddeti ve daha önceki tedaviler.
Hı hı.
Daha önceki tedaviler mesela basamak basamak gidilir.
Hı hı.
Birinci seçenek, ikinci seçenek, üçüncü. E, birinci, ikinci seçenek e, başarısızsa orada ısrar etmenin manası yok.
Evet, doğru.
Yani bu yüzden biz önceki tedavileri bilmek isteriz.
Hı hı.
Neler aldığını, neler kullandığını, geçmişini, e, tedavi, hastalık geçmişinde tedavinde. Cilt yenileme yani anti-aging'den başladık. İşte önce yaşlanmayacağız. Sağlıklı beslenerek, güneşten korunarak ve sigaradan mümkünse uzak durarak.
Evet. Uzak durarak. Evet.
Ondan sonra biz e, yaşlanmış bir cildi e, tedavi etmenin yanında sabit kalmak için. Yani sadece e, altmış yaşındaki bir cildi kırka e, indirmek değil, kırk yaşındaki cildi de o halde tutmak.
Kalıcı olması için.
Seneler geçse de sağlığını kırışıklanmasın, lekelenmesin, izler olmasın, e, kanserler gelişmesin.
Hı hı. Evet.
Kanser gelişmesi de bir cilt yaşlanması sonucunda oluşuyor.
Evet.
E, en çok kullandığımız şeyler tabii ki lazerler.
Lazer.
Lazer. Biz lazerlerle ne yapıyoruz? Ya da lazerlerle, ultrasonla, e, altın iğneyle e, kontrollü hasar yapıyoruz. E, selektif termal e, hasar deniyor buna.
Hı hı.
Kontrollü hasar yapıyoruz. Cildin belli tabakasında, belli hücrelerinde, belli kademede orada bir hasar geliştiriyoruz. Lazerler nasıl yapıyor? Yara yapıyor ya da ısı.
Hı.
Isıyla vücut yanmış hissediyor. Orada e, heat shock reaction dediğimiz, yani sıcak reaksiyon oluşuyor.
Hı hı.
Orada proteinler salgılanıyor, kök hücreler harekete geçiyor. Vücut e, kendini yaralanmalarda, yanıklarda e, tedavi ettiği sistemler çalışmaya başlıyor.
Hı. Evet hocam.
Kök hücreler uyanıyor.
Hı hı.
Kök hücreler uyanınca e, yeni damarlar oluşuyor, yeni kolajenler oluşuyor, fibroblastlar oluşuyor, lifler ve gerilme, parlama oluyor, lekeler azalıyor.
Cilt yenileniyor tabii. Hı hı.
E, hücreler daha genç oluşuyor. En çok kullandığımız metotlar lazerler.
Peki hocam, bahsetmiş olduğunuz lazer, fraksiyonel lazer dediğiniz yöntem mi?
Hepsi var. Yani lazerleri üçe ayırabiliriz.
Hepsi var.
E, ablatif, yani hasar varan, soyan lazerler.
Evet.
Non-ablatif, sadece ısıtan lazerler.
Hı hı.
Bir de fraksiyonel lazerler. Bu non-ablatif ve ablatifin de fraksiyoneli var. Fraksiyonel lazer şöyle e, punta punta delikler açılıyor düşünün delik cildinizde.
Ciltte, evet.
O delikler açılıyor. Orada e, termal hasar oluyor. O bölüm e, tamir ederken cilt böyle geriliyor.
Geriliyor.
Yeni hücreler, yeni kolajen lifleri, yeni elastin lifleri oluşuyor. Burada da amacımıza göre bu o, lazerlerin teknolojisine, kullanılan lazer cinsine göre yaptığımız hasarın derinliğini belirleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ya bunlar zaten mikron seviyesinde.
Evet hocam.
Yani cildin e, kalınlığı vücutta e, epidermisin kalınlığı göz kapağında yarım milimden az.
Hı hı.
E, belki ayak tabanlarında, ellerde daha kalın. Yarım milimle iki milim arasında bir cilt kalınlığı var. Bizim çalıştığımız mesafe en çok yarım milim, yarım milim, bir milim oradaki etkiyle.
Minimal hocam. Yarım milim. Hı hı.
Altın iğneler de öyle.
Hı hı.
Altın iğne cilde batıp ucunda, onlar izole iğneler.
E, iğnenin hem öyle hem de dış kısmı izolasyonlu.
Çok ince de mikro iğneler değil mi hocam? Evet. Hı hı.
Bu böyle düşünün. Uç kısmı açık. Uç kısmından oraya bir elektrik veriyor.
Evet.
Cildin üstüne elektrik vermiyor.
Bir atış gibi değil mi hocam?
Yani üst kısmı hasar yapmıyor.
Hı hı.
İstediğimiz derinliğe, derinlikte bir milimde, bir buçuk milimde hasar yaparak orada bir yenilenme başlatıyor.
Alt kısmı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Isı ve hasar başlatıyor.
Hı hı.
H I F U deniyor. Ee, yüksek frekanslı ultrason. O da odaklanıyor. Ultrasonun derinliğini ayarlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, yüzeyel mi olacak, derin mi olacak? bir iki milim. Çok derinlerde yağ yakmak için kullanılıyor.
Hı hı.
E, derin yaparak işte yarım santim, bir santimde oradaki ultrasonla yağı parçalamak için kullanabilirsiniz. Ama
Başka tedavi yöntemlerinde de kullanılıyor H I F U demiş olduğumuz sistem.
heh, tabii orada odakladığınız yere cilt yenilemek için kullanabileceğimiz bir iki milimi geçmemek lazım.
Evet. Evet.
E, dün öyle bir hasta geldi. Fazla yapılmış doz cildi incelmiş. Cildin alt tabakasındaki yağı inceltmiş.
Hmm. Fazlası da zararlı aslında baktığımız zaman hocam.
Hadi yani odaklanamadığı için. Şu andaki bizim en büyük handikapımız bu sistemlerin herkesin elinde olması ve kontrol edilememesinden dolayı e, diplomasız, bir zamanlar diplomasız e, dişçiler vardı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Şu anda da hocam güzellik üzerine, evet maalesef.
Şimdi şimdi diplomasız güzellik şey, yani diploması estetisyen ama estetisyenin böyle bir şey yapamaması lazım.
Aha. Evet. Kesinlikle hocam.
Yani böyle bir böyle bir eğitim ve bilgisi yok.
Ve o kadar çok çoğaldı ki artık günümüzde. Evet hocam, doğru söylüyorsunuz.
Yani ancak yani masörün şey yapması gibi, fizik tedavi yapması gibi bir şey.
Evet, doğru söylüyorsunuz hocam.
Ya masör masörlük yapar. İyi de yapabilir ama fiz, fizyoterapistlik yapmaması lazım.
Tabii her zaman işinin ehli olan uzmanlarımıza başvurmaları gerekiyor.
Yani şu anda işte bu aletler e, tam e, ehil olmayan insanlar için de, de zarar verebiliyor.
Evet.
E, ultrasondan bahsettik, radyo frekansdan bahsettik.
Hı hı.
E, egzozomlar var. Egzozomlar da doku kültürlerinde hücreleri strese sokarak biraz önce bahsettiğimiz ısıda, yaralanmadaki tamir hormonlarını salgılatıyorsunuz ortama.
Hı hı. Onları çalıştırıyor aslında değil mi hocam?
Onları alıyorsunuz, direkt şey yapmadan veriyorsunuz dokuya.
Hı hı.
Orada sanki o yaralanma, hasar olmuş gibi reaksiyonları yenilenmeye başlatıyor.
Hissi verip. Hı hı.
Ya da şeyde P R P de bu amaçla kullanılıyor.
Evet. Hı hı.
P R P vücudumuzun e, yaralanmadaki iyileşme sistemi.
Evet.
Trombosit dediğimiz hücreler e, kesikte, ezikte, kemik kırıklarında hatta kemik kırıklarında oraya kan hücreleri gidiyor.
Hı hı.
Kan hücreleri orada önce bir kanamayı durduruyor. Sonra kendileri içindeki e, o hormonları, iyileşmeye başlayan hormonları salıyorlar ortama. Damarlanma başlatıyorlar. Yeni hücreleri etraftan çağırıyorlar.
Çoğaltıyor, evet.
Sinyal verip tamir edecek hücreleri oraya çağırıyorlar ve tamirat başlatıyorlar.
Evet hocam.
Hocam şunu da söylemek istiyorum.
Hı.
Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz ama ben önemli bir konumuz var.
Tabii ki.
Onu da hemen söylemenizi, bahsetmenizi istiyorum. Kırmızı yüz, yani roza hastalığı. Biz genelde böyle dışarıda toplumda görürüz, böyle al al yanaklı insanlar görürüz. Bu bizim bildiğimiz al yanak hocam hastalık mıdır yoksa genetik faktörler de var mıdır?
Evet. Yani her şeyde şiddetine göre. Sadece böyle e, kılcal damar, genetik olarak kılcal damarları yüzeyel geniş olur.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim rozada üç komponent var. Kırmızı damarlar, gözenekler ve demodex dediğimiz parazitler.
Evet.
Sadece kırmızı damar olursa e, bir problem olmuyor.
Evet hocam.
Kızarıyor, yanıyor. Böyle utanır gibi yanıyor.
Hı hı.
Ama gözenekler olursa, yani o por dediğimiz gözenekler, yağ bezleri derin olur, içinde de boşluk olur, yağ olursa burada bu damarların sıcaklığıyla bu demodex dediğimiz parazitler fazla ürüyor.
Hı hı.
Bunlar da derinin yağıyla besleniyorlar.
Besleniyor.
Deriyi kurutuyorlar ve derin tabakalara inerlerse de sivilce, kırmızı sivilcelere sebep oluyorlar.
Aslında cildimizin üstünde belli bir... Hı hı. Hı.
Hatta daha ileri halinde böyle şey pancar burun, patlıcan burun diyebileceğimiz kırmızı bir şiş, ödemli sivilceli oluyor.
Patlıcan burun, evet hocam. Hı hı.
E, kirpik diplerini tutabiliyorlar. Göz rozası da var. Kirpik diplerinde iltihaplar, şalazyonlar, arpacıklar, e, gözde kuruluk, yanma, kaşıntı olabiliyor.
Oo. Hı hı.
Bütün yüzü etkileyebiliyor. Bunun derecesinin ve tipinin tespit edilmesi gerekiyor.
Evet hocam.
Bunların da e, da genetik yatkınlık en çok.
Neden kaynaklanıyor hocam peki? Genetik. Evet.
Aynı aileden dört beş hastamız olan çok var.
Hı hı.
E, aynı çevreden kardeşler var, anne var.
Hı hı.
E, <laughs> o aileden kuzenler var.
Genetik faktörler daha fazla.
Genetik faktörü, yatkınlık var. Dediğim gibi üç faktör bu kırmızı damarlar. Bu damarları ilaçlarla genişlemesini önleyebiliyoruz.
Hı hı.
Çok geniş damarlarda lazerle bu damarları büzebiliyoruz. Ondan sonra gözeneklerin büzülmesi ve demodex dediğimiz parazitlerin e, oradan elimine edilmesi. Bunu biz şimdi e, parazit ilaçları var. Türkiye'de pek yok ama onları maalesef yok hazır olarak.
Evet.
Onları bazı eczanelerde hazırlatabiliyoruz. O eczanelerde hazırlatanlar da sonuç ama hidrofacial denen e, sistemle e, bu ben onu elektrik süpürgesine benzetiyorum.
Hı hı.
Sulu elektrik süpürgelerine benzetiyorum.
Evet hocam.
Onun minyatürü gibi düşünebilirsiniz. Deriye e, sıvı püskürtüyor.
Hı hı.
Onu bir taraftan emiyor. Bu şekilde hem ölü deriyi temizliyor hem de o gözeneklerin porların içindeki sebumu, siyah noktaları, buradaki demodex dediğimiz parazitleri emdiği için demodex yükünü birden mesela yüzde doksan azaltıyor.
Temizliyor. Hı hı.
Bu zaman hem o e, gözenekler temizlendiği için süreceğimiz et, ilaçlar daha çok içine giriyor.
Etki ediyor tabii.
Hem de e, daha çabuk sonuç alıyoruz.
Hı hı.
Yani on beş gün sonra hasta bir bakıyor, benim yüzüm böyle miydi? Kupkuruydu, E, kas katı pütür pütürdü.
Bu peki hocam birkaç seans sürüyor mu yoksa kişiye göre değişiklik gösteriyor mu?
Yani e, tabii tedaviler birbirini e, peşliyor. Biz temizleyip hemen aynı anda şeylere başlıyoruz. İlaçlara başlıyoruz.
İlaç tedavisine.
Yani Demodex varsa Demodex ilacına, e, damarlar genişse damar büzücü ilacı, gözenekler büyüse ya da bunlar temizledikten sonra bir daha olmasın diye o gözenekleri küçültelim kalıcı olarak, damarları büzelim diye gene fotodinamik tedavi diye bir tedavimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu foto demek ışık demek bildiği gibi.
Hı hı.
Dinamikte ışığın dinamik olarak kullanılması, ışığın etkilediği şeyler var, e, moleküller var.
Evet hocam.
Şey gibi düşünebilirsiniz bunu, fotosentez gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Fotosentez aslında e, gibi ultraviyole ışını alıyor oradaki molekül. En çok e, fotodinamik tedavi e, maddesi klorofil aslında.
Hı hı. Evet hocam.
Klorofil damardan verenler var bu yüzden.
Aa.
Ultraviyole ışınını, enerjisini alan bir madde o.
Hı hı. Evet.
Enerjiyi alıp onu e, kimyasal enerjiye çeviriyor.
Çeviriyor.
Bizde de fotodinamik tedavide o ışıkla orada single oksijen dediğimiz negatif iyon diyoruz. Orada küçük hasarlar, hedeflediğimiz noktada küçük hasarlar veriyor.
Hı hı.
Bu damar oluyor, damar büzülüyor. Gözenek oluyor, gözenek büzülüyor.
Gözenek büzülüyor. Hı hı.
Ee, şey bakteriler oluyor, akne yapan bakteriler oluyor, bakteriler temizleniyor.
Hı hı.
Fotodinamik tedaviyle o hasar ve genç gençleştirmeyle bu yirmi senedir bildiğimiz bir metot.
Bu da farklı bir sistem yani. Evet. Evet.
Şimdi bunu e, hem rozasada, akne izlerinde, gözeneklerde, anti-aging, anti-aging, leke tedavisinde deniyoruz şu anda.
Leke tedavilerinde kullanıyor musunuz hocam?
Orada çok etkili diyemem ama anti-aging'de ve rozasada e, aktif sivilcelerde hatta çok etkili.
Hı hı. Evet. Evet. Hocam çok teşekkür ederiz. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Konularımız birbirinden önemli ve değerliydi. Ağzınıza sağlık.
Ve hepsi de birbirine bağlı.
Bağladık. Evet hocam.
Yiyecekler, korunma.
En önemlisi sağlıklı beslenmek hocam.
Evet. Evet.
Sağlıklı bir cilt olması için sağlıklı beslenmemiz gerektiğini öğrenmiş olduk. Siz hocam neler söylemek istersiniz izleyenlerimize son olarak?
Ben anti-aging şeyini oluşmuş yaşlılığı geriye çevirmekten çok e, yaşlanmama yönünde daha etkili olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani erken otuz kırk yaşlarda başlayıp orada sabit kalmaya çalışmak lazım.
Evet. Evet hocam. Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, Metin Hocam'la programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın, hoşça kalın.